2025-2026 eğitim öğretim yılının ilk heyecanı Antalya'nın Muratpaşa ilçesine bağlı Çağlayan Mahallesi'nde yaşandı. Hayırsever Sultan Efe tarafından yaptırılan ortaokulda öğrenciler yeni okullarında yeni dönemlerine merhaba dedi.
2025-26 eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun. 500 binin üzerinde öğrenciyle Antalya'da eğitim öğretim açıyoruz. Büyük bir eğitim ordumuz var. Çocuklarımız bizim geleceğimiz ve onların eğitimi için her türlü fedakarlığı yapan çok kıymetli bir öğretmen ordumuz var. Antalya'da 38 binin üzerinde öğretmenimiz evlatlarımıza hizmet ediyor. Eğer bu imkanları iyi kullanabilirsek gelecek bizimdir. Çünkü genç nüfus ve onları iyi eğitmek bizim için kritik noktada önemli. Önemli olan bilgiye ulaşmak değil, <clears throat> doğru bilgiye ulaşmak, iyi analiz etmek ve elde ettiği bilgiyi iyi işlemek. İşte burada çocuklarımızı bu hususta öğretmenlerimizin ve tabii ki velilerimizin çok iyi yetiştirmeleri lazım. Doğru bilgiye ulaşmak öncelikle iyi analiz gerektiriyor. Ön yargılardan uzak, tamamen sloganlardan uzak bir bilimsel şüphecilik mantığı ile ampirik olarak olaya bakıp elde ettiği bilgiyi işleyip ondan sonra onunla aklın hakemliğinde amel etmek çocuklarımız için tek doğru yol. Bunun için çaba göstermemiz lazım. Eğer bunu başarabilirsek, yani bilimsel şüphecilik ve bilimsel merakı çocuklarımıza aşılayabilirsek gelecek bizimdir.
Evet, Muratpaşa'mız yeni bir okul kazandı. Öyle küçük bir bina değil. Büyük ihtiyaçlara cevap verecek. 30 derslikli bir bina. Çok da ihtiyacımız olan bölgedeydi. Sultan Efe'ye ve Efe ailesine çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir katkı oldu. Bizim Muratpaşa'mız Türkiye'de dünyaya açık, insanların yabancı dil bilme oranının genel Türkiye ortalamasının üzerinde olduğu, dünyayı kavramada etkin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyeti aşacaksınız idealinde lokomotif olabilecek yerlerden, ilçelerden, yerleşim birimlerinden bir tanesi, şehirlerden bir tanesi.
Bizim eğitim kurumlarımız bütün Türkiye'nin önünü açacak zindelikte olmalı, güçte olmalı, vizyonda olmalı. Dünyadaki bilgi rekabeti acayip boyutlarda, müthiş boyutlarda. Buna mutlaka uyum sağlamamız lazım. Bunda da tesisleşme çok kıymetli. O anlamda bu okulumuz umuyorum ki gelecek kuşaklarımızın bütün dünyayı anlayıp kavrayıp geçecekleri, Türkiye'miz adına büyük işler yapacakları bir eğitim yuvası olsun. Hepimize hayırlı olsun.
Ben hiç bu dert vesilesiyle evlenmedim. Çocuklara bir katkım olsun diye okul yaptırdım. Allah kabul ederse ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Varımız yoğumuzu döktük, döküldüğü kadar. Şimdi de vatandaşa, millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başta öğretmenlerimize ve müdürüne bu okul onlara emanet. Bizden çıktı. Bizim işimiz bitti. Bizden çıktı. Artık bu şimdi öğretmenlerimize ait. Yaşatmak ellerinde. Hatta bir şairin lafı var. Okul yazar anam babam, onlar gibi olmak çabam. Bir minicik, minicik küçük ozan okul ilim yuvasıdır diye bir şey vardır. Bunu Sayın Başkanım da bilir herhalde. Bunu da söylemeden edemedim. Teşekkür ederim size.
Mutluyuz, huzurluyuz, gururluyuz. Mahallemizde böyle bir okulu yaptığımız için, halamın önderliğinde yaptığım için daha da mutluyum. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler, <laughs> sağ olun.